Böyle takılalım kafamız dağıldı ya. Ebru'nun dediği yer neresiydi Ebru? Ebru nereye gitti? Kanka Ebru ilişki yaptı artık. Biz beraber şey yaparız. Ha. Tamam ikimiz çıkalım o zaman. Karar verdin mi? Nereye gidiyoruz? E sen sevgili yaptın diye Caner'le falan. Ayrıldık ya gelebilirim sıkıntı yok. İyi tamam o zaman üçümüz. Gene kayboldu bu. Biz beraber takılalım. Neyse biz, biz ikimiz şey yaparız. Kim için üçümüz mü gidiyoruz? İstersen şey yapabilirim ben. Bu sıkıntı olmaz Caner. Caner'e haber verin bir şey yok. yok. Caner. -"Taksiyle gidelim onu şey ya, arabaya." Böyle... -"Ne diyor, anlamıyorum ki. Çeken bir yere ilişkisi mi çekmiyor?" -"Türk telefonla mı çalışıyor? çocuk ne bu?" -"Yok kanka, şu anda ayrılıp barışıyorlar, ondan böyle gidip geliyor, gidip geliyor böyle." <gülüyor> <gülüyor> ya adamın testleri mükemmel ya! -"Bana bir 500 lira borç versen, ay sonunda ödesem?" -"Ayıp ediyorum kankacığım." -"İyi bana söylesen, ben göndereyim sana." -"Bakalım Instagram alemi ne yapıyor?" Ömer benden borç aldı." Ya kardeşim sana milyon kez diyoruz. Güvenme şu insanlara. Bundan sonra güvenmeyeceğim. Ne? Vallahi. Ha şey, güvenmeyeceğim demeyelim de. Herkes aynı değil diyelim. Hem bak sana kek yaptım. Doğru. Herkes, herkes aynı değil. Ya bacım ne keki ne kurabiyesi. Adam alenen salak yerine koydular. Ha, evet salak olursun bazen ama millet insansındır. Malak da olabilirsin bazen. Hadi. Dalak olabilirsin, <laughs> baklamazsın bize ya. Ya delilendirmeyin beni Nil, hadi bir git gözünü seveyim daha tepe gez. Telefon çekiyor mu diye kontrol et, hadi çıldırtmayın beni oğlum Zinil bana bak bana. Bilmem ben kimseyi, <laughs> eğer kimseye, kimseye. Ay Nil'ine de kekine de ya, aman bisiklet o dalak değil zaten. Tüh lan, valla keşke aynı yeri kazanaydık, beraber eve falan çıkardık. Lan olsun oğlum ya, sen bir sene daha hazırlanacaksın, kazanır benim oraya gelsin. Gene çıkarız eve, ne vakit? Çıkar mıyız lan, valla çıkarız bak. Buyurun. Selamun aleyküm Sadık'ım ne yaptın bakalım ne? Ya, hoş geldiniz seyin Gelsin ev arkadaşlarım. Ya, ya. Sadık'ım ben de kazandım. Sizin Beyler, Hüseyin benim memleketten en yakın arkadaşım. O da burayı <laughs> kazandı. Biz ziyarete Ne gelmiş. yaptınız gençler? Hacı niye bağırıyor arkadaşım? Bir an oldu ayıp lan. Yani bağırmana gerek yok Hüseyin artık. Selam Hacı Cenk ben. Bora ben memnun oldum. Malum Hüseyin yeni geldi ben ona etrafı gezdireyim hadi Hüseyin. Ha gezeceksek madem üstümü falan değişen öp kirli pasın yoldan geldim biliyor musun? Aga bindallısını giyecek herhalde. Bindallı kadınlar giye lan saf yolum. Cihaz sarma Hüseyin hadi boşver. İroni yaptım. Ha ironi ha de he demir demek İngilizce biliyor musun? Sen müzik mi çalıyorsun onlar? Hadi Hüseyin gidelim buradan. He müzik çalıyor. Çeklik türküsü biliyor musun? Biliriz. Çal o zaman Ay bir dakika bir şey. Bir dakika. Ekse ne yazdın ya? Göremedim. Bir daha yaz. Ay birinin yayınına girdim. Tövbe tövbe. Bir dakika. Üf, niye dikkatimi dağıttın? Sayın Anna, kullanmakta olduğunuz internet platformu YouTube kullanıcısı sunmuş olduğu karanlık modu kullanmanızı talep ediyoruz sevgiler. Ay ne oluyor be? Ha çok korktum. Cık. Allah Allah dedim acaba Twitch'ten ben mi banlandım dedim benim banlanıyor falan dedi. <laughs> Gerçekten öyle olduğuna inandım bir an. Ay çok korktum. Banlandım sandım. Ama YouTube'dan banlandım sandım. Yani YouTube izlediğim için Twitch'ten banlandım. Chat'ten beta... Nasıl yapacağım ki bunu karanlık mod? Bir daha ki yayın yapayım arkadaşlar. Şu an istemeyin benden böyle bir şey. <laughs> Nasıl karanlık moda alıyoruz bilmiyorum ki. Of. Ben diyete başlıyorum. <laughs> Hacı zor böyle be. Ne yapacağız? Zor tabii kanka ama şu bir iki günü bir atlatalım bak Çok nasıl olur. Çok iyi. E, beyler kaldır elini sen de. Kaldır Hadi kaldır elini kaldır kaldır kaldır. Siz kimsiniz kaldır. kaldır, ne? Biz Biz ha? Soru Çok... sorma kardeşim açıklama yapılacak birazdan. Sen kaldır elini. Gidelim sizlere bak. Değerli yani iş organlar düzensizliği bozmayı yönelik faaliyetlerimizden dolayı yönetime en koyduk. İkinci bir kadar sağlıklı beslenmek yasaklanmıştır. Hayır puştlar. Şimdi Hı. de Anadolu'dan Türkçüler. Ya o kadar kürkü var, pastırmalı falan niye bir şey açıyoruz ya? Allah Allah. Sokarlar diyete ya, ben pizza söyleyeceğim. Ama pazartesi kesin... Bir tane ha, bir tane yemek. Gel de kaliteli ya. Gel mi? Test de güzel. Bu benim bir tane tüm. Tabii yeriz. Hadi gidelim mama yiyelim. Hadi, hadi gel. Ne yiyeceğiz hayatısım? Hayat. Ya hamburger yiyelim mi? Ne zamanlarını yiyelim Tamam hacı yeriz de ne böyle sarmaşık gibi dolanıyor ya? Ne oluyor ya sana? Yok bir şey ya hadi gidelim seni giydirekler. dur. <laughs> Allah Allah sen niye böyle davranıyorsun gelsene bir içeri. Aşkım sen niye böyle <laughs> dışarıda garip davranmaya başladın? Aa ilk demeden üzmüş müyüm ben bir tane Tamam dikkat ederim. hadi gel hadi bibi. Allah Allah ben büyüttüm herhalde çok. Benim için bir tanesi Aga bu parfümü az sık be ne biçim sıkıyorsun kokuyu görüyorum lan. Bu kapıda bir şey var çıkınca sana bir şey oluyor gelsene mi? Gel gel tam eşikte dur şimdi kafanı içeri yatır. Şimdi soracağım soruya böyle kafanı eksen çizerek Cafer, tamam mı? Alışverişten sonra da sinemaya gidelim mi? Gidelim bir tanem baco, çok uzun be 3 saat ha. <laughs> Abi kapıda hakikaten bir şey var ha <laughs> Ne taktın kafaya bu kapıyı bir tanem sen, kapı sana bir tane mi Abi <laughs> sıkıştık, ne işe yarıyor <işebilir>, biliyor musun? <laughs> Bilmem ki <laughs> ne işe yarıyor? <laughs> Bütün televizyonun sesini kapatıyor. Oo nasıl biliyor benim oğlum abisi? Ya ah, Allah Allah böyle güzel Aferin bak nasıl abisi bilecek ya. Allah senden olacak bir çocuk kesin. Abi peki balinalar neyle beslenir? Şş, balinalar küçük balıkları falan yiyordur. Hayır plankton. Oo ne çok şey biliyor görüyor musun? Allah nasıl, nasıl <laughs> cayır cayır valla abisine nasıl döşüyor benim oğlum? Peki su kaç derecede kaynar? Su 100 derecede kaynar. <laughs> evet ama Şşş deniz seviyesinde. Ne Dön toruna mal bul. Hepisi ki soykütüğü ustalandılar. Önce baba. Dön toruna benzi. abisine kapak. Kapak oldu baba. Bilgisayar işletim sistemi hangi rakamlarla çalışır? Bilmiyorum baba. Hadi! 1 ve 0 olacaktı yavrum. Ne oldu? Hadi bakalım hepinize takat takata keser sapı. Ne oldu anam? Hadi biliyordun onu bunu. Hadi bakalım. Hiç utanmıyor mu? 5 yaşında çocukla silik yarıştırmayesin. He? Evet, 850 lira, evet, 4 taksit yapıyorum. Hayır, tek geçelim. Tek geçin. Evet. Okay. Bir telefon numarası alabilir miyim? 583. Birader bir müşteri geldi. Üf, 850 liraya tek attım. Ben. Kanka sende numarası var mı? Versene bize de verir belki. Kanka var numarası ama bak sorarsa benden aldığını söyleme. Saçmalama ben. söyler miyim be? Alo iyi günler. Subzero su arıtma sistemlerinden ilişkiler. Bir kampanyamız var ama. Teşekkürler. <laughs> Oldu peki teşekkürleri iyi günler. İyi günler. Kanka sen yarın ara valla beraber olduğumuzu anlayacak bak yapmayın e ya. Yani. Obur tobur çipre çiftliği ilgilenir misiniz? Nasıl yani? Hayır, <laughs> lan. Hafta sonu çocukları pikniğe götüreceğim çiftliğe bakar mısınız de. Oğlum ilgilenir misiniz? Pardon de. numaramı nereden buldunuz? İyi günler. <laughs> oh, çok çok Müsaade edin ben kendisine bir bayram mesajı gönderdim. Ay böyle bir şey var mıdır Arda'nın arka var. tarafta ya? Kanka, arama gözünü seveyim arama vallahi anlayacak ya. Attığı attığın SMS'in ekranını alıp... Böyle bir şey var mı? Doğru abi mi? Gerçekten mi? Yo benim hiç başıma gelmiyor. Gözlük de yakışmış ama gözlük daha iyi bence. Evet, evet teşekkür ederim. Satıyorlar müşteri bilgilerini. Sen fakirsin. Hayır yani. O kadar zengin <laughs> Özür dilerim. Özür dilerim ya alta bak Neden hep ben engelleniyorum böyle yoksa? Yo beni aramıyorlar yani. Gerçi iki de bir numaramı değiştirdiğim için falan mı bilmiyorum ama Gelmiştir sen anlamamışsındır Ya hayır arayıp gerçekten bir kurumsal birim var falan arıyor ama hani o kurumsal yani cidden Keklemiyorsa kurumsaldır Twitter'da paylaşmış. Nereden buluyorsunuz numaramı diye. Yapma ya. Ben senin adını söyleyeyim o zaman. Benim başım yapmasın. <laughs> Niye beni söylüyorsun? Ben ne yaptım şey desin, abi? tuvaletin kapısının arkasında gördüm desin. <laughs> Ya baba baksana. Baba kız ne güzel eğleniyorlar. Biz de çekelim Hı, mi böyle dans? Ben bilmiyorum ki adam. Ne söyleyeyim ya. Yani. Ya hadi hadi çok keyifli gün. Hadi ne olur ne olur. Lütfen hadi hadi. Baksana. Ama baba izlediğimizde öyle yapmıyordu. Baştan yapacağız anne hadi. Tamam olacak bir sefer hadi <laughs> hadi. Ama baba gülüyorsun ama içten gülmüyorsun ama. Tekrar yapmamız lazım. <laughs> İki dakika müsaade edersin. oldu anne? Tamam kaydet. Koş tamam. tamam. Aa ben kaydete basmamışım. Aa boşanıyoruz. Çocuk da sende kalıyor Allah belanı. anne hadi servis bekliyor. Hadi <laughs> geç kalacağım ama. hadi. Hazır piknik çanta. Hadi yemin törenine geçelim gel. Ya of anne hadi. <laughs> Serviste. Serviste. Piknikte <laughs> ve her yerde. <laughs> Piknikte ve her yerde. Bana emanet edilen. Bana emanet edilen. Çatal bıçak ve borcamı Satanlıca bir borcumu. Başkasının gene karıştırmayı. <laughs> Başkasının gene de karıştırmayı. Tam ve eksiksiz geri getireceğime. Tam ve eksiksiz geri getireceğime. Oyun ve eğlencenin gafletine düşmeyip. Gafletle. Onları canım pahasına koruyacağıma. Onları canım pahasına koruyacağıma. Hamzun ve şerefim üzerine. Hamzun ve şerefim üzerine. Hand içerim. Hand içerim. Hadi eğlenceler olsun. Tanrım bana çay geçirsin. Ve se sepeti <laughs> ya. gelsin. Sizde 80 ya, yaprak kareli defter var mı? Yok abi. 60 var, 100 var. Bak oğlum 20. kırtasiyeyi burada duyuyoruz. 100 olmaz lan. Öğretmen 80 yazmak olacak Tam ya, dedi. Tamam olacak. Ne diyecek öğretmenim? Bir şey olmaz ya. Takma 20 sayfası. 78. <laughs> <laughs> Aferin Merve al bakalım. Öğretmen peki pembe simli kalemle başlık atabilir mi ya? <laughs> Ek yerine Baba! Getir bakayım sende. Ya çok korkunç. <laughs> Ay, turuncu mardi gülmekten. Ara vereceğim iki saniye şunu okuyacağım. Bir dakika bekleyin. <laughs> Ayberk, Tiger, Tora, Eso Emir, Alp, Alp, SHN, King X, Batin, Taburko, Bek Volkan, Furkan, Davut Toprak, Twitch Fransız abone olmuşlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Caner burada ikinci yıl kutlamış Canerciğimiz sana da çok teşekkür ediyorum. Ve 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 ve. Şöyle bakıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan Deniz Ünsal, Karlıca Devin 3 TL yollamış. Abla merhaba nasılsın? Benim şarkım var. sevgilime bakalım mısın? 2 dakika. Hemen demiş. Link yollamış. Kenara koydum. Ömer Küçüktoğ 3 TL yollamış. Selam anne ben Ömer. Bir şeyler yaptım da insanların geri dönüşlerine ihtiyacım var. Rica etsem bir bakıp görüşlerini belir belirtebilir misin? Teşekkürler. Bu da link demişsin. Kenara açtım. İyi yayınlar. Konuşanlar programını açacaktığını hatırlatayım demişsin. Mere Talha. Evet bakacağım. Ekledim zaten linkine Teşekkür ediyorum çok. Icep alttan Twitch sayıyormuş. Kirpiklerini kıskanıyorum. Gözlerine benden daha yakın oldukları için demiş. Hmm. <laughs> Teşekkür ediyorum. Umut Özdemirci onu teliyormuş. Abla zekamız daha gelişmek için bir bilgi videosu çektim. Yayında izlersen çok sevinirim. iki gün önce burnum akıyor demiştin ya şimdi benim de burnum akıyor demiştin Yani bulaştıramam. ben değilim sorumlusu özür dilerim. Geçmiş olsun Umut. ne yaptın ne aldın? Onu öğretmenim. <laughs> Ömer burada sanki 80'den fazla var gülüm ha? ses ettik sen. 80 yoktu babam yüzde olar dedi. Bunun Allah'ım Allah'ım. Beni sezirtme. Beni mi dinliyorsun lan sen ulan? 32 dediysem 32 bulacaksınız. Tamam mı lan? Çek girme. Şerefsiz küçük. Var mı ya bu kadarı? Öğretmenim bir şey sorabilir miyim? Ee, 80 yaprak yoktu da 100 aldım. Sorun olur mu? Çocuklar Ömer arkadaşınıza cevap verir misiniz? <gülüyor> <gülüyor> tamam. Ucun <laughs> başına bir buz falan koyalım. Şişmiş çünkü. Yok ben şimdi döveceğim sehpayı geçecek onun acısı. Kötü sehpa benim oğlumun canını yaktı. Kötü şey. Onu ne yapayım? Niye Ne oldu? Bu kötü sehpa oğlumuzun kafasını acıtmış. Bu kötü. Benim oğlumun canını yakara kötü bir şey. <laughs> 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 <mı çırpaz mı? gülüyor> Ay çok, çok saçma Aa, bir yöntem. Aldır şunu. Oğlumun canını yakman için, seni kim gönderdi? Kalorifer peteği gibi değil. Konuşmayacak belli. Ikea'nın adamı mısın oğlum? Konuşsana! Ya baba, sehpayı niye dövüyorsunuz? Bir sakinleştirin çocuğu. Korkmuş, canı yanmış altlarımız. Sehpanın suçu ne? Sen niye bize sehpayı savunuyor? Ona mı çalışıyorsun? Alakası var ne? Madem e ona çalışmıyor, iki tane de sen vur bakalım da görelim hadi. Manyak mısınız siz? Merhaba. Merhaba Ezgi ben. Memnun oldum Ezgi. Hangi bölüm? Edebiyat senin. Aa ben de edebiyattayım ne tesadüf. Aa, Aa ne güzel tesadüf. Hem aynı bölümdesiniz hem yurtta aynı odada kalıyorsunuz. Şahane. Hadi hadi yerleşin siz anlaşın kaynaşın. Hadi. Yemekler kötü internet çekiyor. Son giriş saati çekiyor. Çok bu. Bir, bir şey diyeyim mi? Bence de, de çok iyi yapmadınız. Hadi ne yapmadınız. Kızlar da ne diyor? Hayırdır? Hala bir şey var bu odada. Abi, Sizin e evinizde e e bir şey e var mı? Buradan da sizler gibi bu odada kalan bir üniversite öğrencisiydi. Üniversite hayatı boyunca hep eve çıkmak istedi ama asla çıkamadı. Sonra bir gün ilgi izni aldı tövbe. bir daha ondan haber alamadık. O gün bugündür hayaleti bu odaya kim gelse onları eve çıkmaya ikna etmeye çalışır. Tamam da internet düzelecek mi yani? Çok mu yavaş? Bu kadar şey anlamadım. Kalbindeki kaşılır fikirde ben Müzge, annen arıyor. Annem sağlayayım ben. Anneciğim iyi akşamlar. Kızım ne yapıyorsun? Valla giydik pijamaları işte kızlarla beraber. Film izlemek için televizyonun başına yolladım. İçki falan içmediniz değil mi? Zim var alkol falan aldım. Kırmak yapacağız falan. Bir tamam, sen bir sakin ol bir sus. sus. Çünkü... İnanayım mı içki içmediniz ha? Velev ki alkol almış olsak anneciğim. O kafayla şu kelimeleri nasıl düzgün telaffuz edebilirim ki? Arki bu uç aldım gibi konuları sen kör da ben patron ayaklarım. Can yıkabilir lira, pardon ya. Ey bir mini mikrofon. Aferin kızıma hadi selam söyle arkadaşlar. İletirim efendim. Peder Bey'e hürmetler. Sen o kafayla nasıl rap yaptın bir daha yapsam. Söyleyeyim mi tanem? Bovi. Bovi bovi. Eski sigara kafim var. <laughs> Ay çok iyi ya. Bir sesimiz açalınca. Durun bunu izlemeyelim şimdi. Kalsın bir kenarda. Ay Türkiye'nin uzaktan eğitimli imtihanı. Hadi bakalım. Ne demek? Karışık yaz.